Hadi gel yürüyelim gel.
Ay evet ya, zormuş be.
Hadi az yürüyelim gel. Hadi gel. Hadi gel yürüyelim.
Daha kurtardın.
Gel gidelim hadi gel.
Daha sonrası kolay.
Önceden böyle kolay mı var?
Şimdi bez yıkama yok, bir şey yok.
Silme derdi yok.
Telefonum nerede benim Kerem?
Evet.
Muzaffer.
Evleri bile ıslak mendille.
Ha işte.
Nil'de Nil'de.
Yemek yapıyordu, çocuk bakıyordu, bezini alıyordu, bez yıkıyordu.
Gel, kalk. Kalk.
Benim kızların ikisi birbirine karıştıydı. Bir yaş araları var.
Benim de bir yaş oğlanların arası.
He.
Biz kaynatıyorduk.
Onu çıkaralım dur. Onu az yürüyelim.
Uyudu yedim onları. Biri uyandı mı sırtıma sarıydım. Bezi kaynardan çıkarıyordum.
Az küçüğünü şeyde uyutuyordum. O az büyüğünü bir yaş büyüğünü şeyde ayağımda sallıyordum.
Oğlum.
Az daha hafif olanı
Bezi dediydim, haşıldan çıkartacağım dediydim.
Ayrı bir
Macun da damadımız vardı.
Hep kendimiz baktık.
Hemşiremin kocası. Dedi, hep şaştı. Ne demek bu dedim.
Ba ba ba.
Haşıl dedim. Haşıl kaynayı bezle dedim.
Duydun mu anne? Ba ba ba.
Sen de miydi yardımcın yok muydu?
Yok var. Dedi. Ben dedim ki bezleri kaynayayım dedim. Hep şaştı.
Sen vardın.
Bir de şey yapıyor.
Beraber yardım ettim ya. Öyle
Bir
Ba ba ba.
He.
Ne oldu oğlum?
Hani baban?
Vay bak.
Hani baba?
Kendisi baktı.
Babam.
Hep kendisi baktı.
Hani baba benim babam.
Şurada da çekinelim.
Göz şu an çekiyor mu?
Sorma ben şimdi her gün gelip gelip bakayım.
Ben severim evladımı, evlat sever evladını.
Buna mı yaptın kız?
Çok doğru bir laf.
Ne kadar iyi var ya.
Yok şekeri çok iyi geliyor ama.
Oğlum.
Yankıyı çok alıyor.
Sedefe de iyiymiş.
Ba ba ba.
Yapmıyor mu?
Öyle öyle ağzıyla ba ba diyor.
Yok gidiyor.
Çok iyi geliyor Sedefe.
Ba ba ba. Ba ba ba.
Be be be.
Hep sana bakıyor sarı.
Bam bam bam. Baba diyor bam bam bam.
Hep bana bakıyor. Hep bana bakıyor.
Kırmızı ya. Kırmızı da var.
Sarı saçları çok seviyor.
Tam Galatasaray olmuş o.
Görünce dayanamıyor.
Sen gel.
Eyvah.
Niye de görürse görsün.
Ne yapacağız ya, sarı bir kız alacak siz.
İnşallah.
Kızların peşine düşer.
İnşallah.
Oğlum. Ne oldu?
Ben de seviyorum sarıları. Ay inşallah.
Ne oldu? Bıcık.
Şımarık.
Ne oldu?
Ah.
Oynuyoruz biz. Allah. Ne oldu oğlum?
Kameraman Ece.
Kameramanım hazır.
Ne kadar iyi oldu gelmesi.
Kameramanlarım var benim.
Oğlum. Gel. Evet.
Küçükten beri böyle şey yapıyorum ama
Öyle öyle öyle.
Çocuğun yapısından. Benim büyük ilk Zeynep var ya, her şeyleri
Yapılan mı? Gerçi belli olmuyor. Biz